Geldi ya.
Can he?
Evet birader, bir de anlatsana.
<clears throat> Ya böyle işte ya. Ben üzüyor ya. Bu aralar çok üzüyor beni ya.
Ya sen ama kaç yaşında adamsın? Hani biraz abilik yapman lazım. Hani öğretici olman lazım. Sen de böyle cahil gibi kavga edersen abi. E kim örnek alacak millet abi?
Cahillikle alakası yok da. Sinirleniyorum işte. Ben damarıma basıldığında da
Yani Tolga baba, şimdi kaç yaşına gelmişiz? Baba dur dur. Şimdi kaç yaşına gelmişiz? Sen kaç yaşındasın?
ya 40 da işte 39.
Ha. Ben 23. Geliyorum seninle kavga ediyorum. Hoş mu?
Ya hoş değil. Ben hoş olmadığını biliyorum zaten de. Ben de onun farkındayım. Her şeyin farkındayım zaten.
Kanka kel yazanları banlar mısınız? Moderatör. Kel yazanları banlar mısın birader? Seri bir şekilde banla hepsini. Hepsini banla kanka. Perma ban at. Gör kanka, hepsini banla. Evet abi, dinliyorum.
Ya durum vaziyet böyle işte kral ya. Yani gerekeni ben hani bilmiyorum neden oldu birden nasıl gelişti. İşte o en sonki işte bu şeyden dolayı sen göstermiş olduğun mesaj vardı ya, hani göstermiş olduğun mesajdan kaynaklanan bir şey oldu. Ama orada da işte dönüş yapsaydım bana ben sana zaten izah edecektim. Diyecektim durum böyle böyle. Hani bak Can böyle bir durum var. Böyle bir mesaj gönderdim bu şahsa. Haberin olsun diyecektim ama ulaşamadım sana ne yazık ki. Senin tabii işlerin var. Orada müsait olmayabiliyorsun. Hatta rahatsız oldum döneme denk gelmişler herhalde, bir serum falan yemiştin öyle diyorlardı.
Tamam. Abi tamam, var mı isteğin?
<clears throat> Yok ben hani canı sağlığı ben geçmiş olsun rahatsız.
Tukol. Abi herkes Tukol yazıp kalp koyabilir mi? Bu adam bir kral. Bu adam bir kral. Bu adam bir aslan gönderir. Tukol baba. Bekliyorum. Bir de aslan geldi mi?
Yani
Ha evet abi, dinliyorum.
benim içimde bir kötü niyet yok yani ama arkadaş ne yazık ki farklı böyle Ferdi teşekkürler. Yani farklı böyle bir havaya mı girmeye çalışıyor? Ya mesela bak sadece bir şey söyleyeceğim. Burak yok mu ya? Burak Koyuncu ya. Ya adam bir şey dememiş abi adam ya. Adam hiçbir şey dememiş. YouTuber biliyorsundur az çok. Senin yayınlarını veren bir arkadaş. O adamı bile sallamış ya. Lan adam ben diyor ağzımı açmadım diyor ya.
Hasta ya abi o Dinçer biraz. Çok ciddi alma onu.
Şizofreni abi. Şizofren abi bence. Ben ona kanaat getirdim.
Evet.
Yani şizofreni.
Başlangıcı var. Başlangıcı var. Başlangıcı var maalesef. O yüzden çok ciddiye alma abi ya. Başlar ya.
Yok yok ciddi almıyorum zaten ya. Engelledim zaten ya. Yok ettim.
Aynen.
Boş. Gerek.
Sen ne yaptın? Kerhaneye gittin mi?
Yarın işte izinliyim ya yarın gideceğim. <laughs> Ama şey gideceğim bak.
Abi ne diyorsun sen?
Şeye gideceğim.
Allah işte ne diyorsun abi?
Video çekmeye gideceğim. İçerik çekmeye gideceğim bir kere hani.
Abi saçmalama ban yersin. Orospuları mı çekeceksin abi? Çoluk çocuk izliyor.
Ha, olmaz lan boş ver ya. Bize yakışmaz.
Allah'ını seversen abi yapma kerhanede içerik bir şekilde Tolga abi ne yapacaksın? Tommy eyvallah.
Şaka yaptım. Yok. Biliyorum ben farkındayım ben de zaten işte.
YouTube'a kerhaneye gittim diye video attığını düşünsene abi. Ailen izliyor. Çok kötü olur abi, açıklaması yok yani ya. Ya Kayyum ne orospu çocuklara, ben Kayyu'ya benziyorum bak sikerim ananızı ha sizin.
Yok abi. Bu Opel mevzusu ne ya? Opel Aysel mevzusu.
Ya kanser bir tane çocuk var ya Kayyum.
Ha?
Onu bana benzetiyorlar ya. Lösemi.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya Resulallah.
Evet. Amına koyayım.
Benzeyecek başka birini bulamadınız mı lan?
Kral o eyvallah kardeşim sağ olasın. Kayyum ne orospu çocuğu. Mafya de. Baba de amına koyayım.
<laughs> Allah Allah.
Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun bu arada hediyeler için. Cebinizde biraz zarar verdim biliyorum. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim gelirimiz kardeşim ya.
Bir şey olmaz ya. Sana feda olsun hediyeler ya. Kral.
Eyvallah abi eyvallah sağ olasın.
Opel Aysel'in şeyin adresini biliyorsan
Sen tanıyor musun bu arada Opel Aysel'i?
abi duydum ismini duydum da adresi sürekli ev değiştiriyor.
Yüzüme bak, yüzüme bak bir.
Hı.
Abi gitmişsin ya.
Harbiden gitmedim. Ya gitmedim demiyorum. Gittim de şöyle adres değişikliği yapıyor sürekli böyle. Polis basıyor falan böyle kaçıncı adresi bilmiyorum yani. Onu bulmamız lazım bizim. Operasyon acil bulmam lazım benim.
Abi bulmam lazım da işte. Niye gidiyorsun ki abi? Her alana geçti üstünden abi onun ya.
Abi eskiden gittik işte bir 5-6 ama şimdi o şey yapmıştır, yaşlanmıştır ya.
Sen geçen karnım ağrıyor dedin değil mi?
Kim ben mi?
Evet.
Yo he ağrıyordu düzeldim çok şükür.
Lenf bezlerinde şişme var mı? Lenf bezlerinde.
Lenf ne, nerede o? Nerede oldu lenf?
Boğazın falan şişti ya, boğazında biraz işte geçen.
Yok yok Allah şükür iyiyim ya. Canavar gibi top gibiyim arkadaşlar.
Dinle abi. Abi sen ace olmuşsun. İshal.
Hadi canım yok abi.
Abi dinliyor musun?
Ya
Tolga abi dinliyor musun beni şu an?
hı,
Ace olmuşsun. Hastaneye gitmen lazım. Tolga baba.
hı.
Hastaneye gidip abi götünü doktora açman lazım. Deliğe girmesi lazım yani. Şey sokacak çubuk. Kamerayla.
Yok abi yok ben yok. Gitmem.
Abi,
O deliği sokacaksa hiç gitmem abi.
abi kamera sokacak abi, görmesi lazım.
Ölürüm.
Var mı yok mu orada?
Tamam da var öyle sokuyorlar arkadan geçiriyorlar da. Ama ben öleceğimi bilsem onu gene yapmam, kabul etmem yani.
Abi sen anlamıyorsun ha galiba şu an. Sağlık diyorum.
Ya yok abi yapmam abi. Ben namusumu yerden buldum ya. Yollardan buldum.
Abi ne olacak götünü yani bir tane soksan ne var yani?
Yok olmaz abi. Ha, ölürüm gene vermem ben.
Kardeşim istiyor abi. Beni mi kırıyorsun?
Sağlık abi yani bu ihmal edilmez.
Tamam iyi tamam da abi bak gerçek diyorum samimiyetim üstüne ben yapmam abi böyle. Öleceğimi bilsem gene sokturmam arkadan.
Oğlum bak kirpi yazmayın, ananızı sikerim ha sizin. Kirpi ne amına koydum. Abi ne alaka kirpi diyorlar şu an?
Ben de anlamadım ki.
Yavşaklara bak ya.
Sen bere takmadın ya saçın herhalde ortaya çıkmış kirpiye benzetmişler arkadaş.
Ya yok tıraş olduk abi yani. Oğlum, güzel olmamıştı zaten.
Ha saatler olsun vallahi süper olmuş ya kral.
Abi şuna baksana ya.
Saatler olsun. Yakıyorsun ha Allah'ına kurban. Saçlarım çek şekil önümden çekil diyorsun ha.
Eyvallah. Eyvallah abi. Eyvallah. Sende kellik var mı? Tolga baba.
Bende yok da babam kel ya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi kel kel babam ya.
E sende de dökülür yakında. Kadir eyvallah birader.
Ya abi 40 yaşına gelmişim ne dökülmez bu saatten sonra dökülecek kurban oldum ne yaptın ya? Baksana daha şekile.
Aşağı döküldü mü? Aşağı döküldüm peki.
Efendim?
Aşağı döküldü mü? Aşağı taraf. Ayakta mı döküldü mü?
Ya var ya can beni var ya deli ediyorsun bazen ya. Yemin ediyorum var ya çıldırtıyorsun beni ya.
Abi bir şey soruyorum. Sen de anlatmıyorsun ki abi ya. Amına koyayım Sonic yazıyorlar lan. Sonic'i biliyor musun sen, bilgisayar oyunu? Jet gibi gidiyordu.
Sonic Sonic ha.
Ya yarram Sinan Engin ne alaka amına koyayım? Saçmalamayın kardeş. Eyvallah Kadir. Kayu yazanların anasını alayım kanka. Kayu yazanların anasını alayım. Annesi benim. Kim Kayu yazıyor?
Bu kay muhabbeti nereden çıktı abi ya?
Abi yok mu Yumurcak TV'de oynuyordu ya Kayu.
Nereden çıktı bu muhabbet? Ya biliyorum abi de nereden yani o nereden esinlenerek yani kayu yazmaya başladı arkadaş?
Ne bileyim abi, çocuklar yazıyor işte ya boşver ya. Siktir et. Söyleyince daha çok yazıyorlar abi. Çok söyleme boşver. Unuturlar birazdan. İnsanoğlu her şeyi unutmayı sever. Kadir eyvallah.
Aynen öyle.
Konu ne alakaysa amına. <clears throat> Japonlara benziyor mu abi ben? Kim Jong. Kuzey Kore'ye benzetiyorlar beni başkanına.
Vallahi
Kim Jong diyorlar amına koyayım ya.
yani bilmiyorum pek benzetemedim ben yani.
Beyler lütfen o adama benzetmeyin. O adam soykırımcı bir adam ya. Ya kardeşim biraz örnek kişilere benzet amına koyayım ya. Ayıp amına koyayım ya. Vallahi ayıp ya. Jahrein'e ben.
Ya Brad Pitt'e benzetin ne bileyim ya Antonio Banderas'a benzetin. Ya Leonardo DiCaprio'ya benzetin oğlum. Bir gün de düzgün birine benzetin canı ya. Bana da şey diyorlar. Terminator 4'teki adama benziyorsun diyorlar bana da. Terminator 4 var.
Siktir git ya. Amına koyarım seni şimdi. Yarrak gibi konuşuyorsun 2 saattir. Kafa siktin. Yarrağımı ye. Yarrağıma benziyorsun sen. Ne şeyi Brad Pitt'e amına koyayım.
Kedicik Hanım merhabalar.
Neredesin? Çok özledim seni.
Ya canım yarrağımı kestirdim ya. O yüzden.
Dur buradan sesimi kısayım.
Kusura bakma.
Senin yayınındayım çünkü.
Ha pardon.
Nasıl kestirdin?
Bildiğin kestirdim komple. Baltayla vurdular. Aldılar. Şu an dikişli.
Ne kadar kaldı? Yani kaç, ne kadar kaldı?
Ne kadar kaldı ya? Yarrağımı kestirdim diyorum. Sen ne anlıyorsun şu an?
Başını kestirmişsindir. Sünnet olmamışsındır.
Yok komple komple. Hepsini aldım. Yumurtalar falan hepsi gitti. Dümdüz ora şu an. Bir tane balkon yaptıracağım.
Olsun. Ben sana yine kabulüm.
Balkon yaptıracağım oraya. Dümdüz kaldı.
Ben sana yine kabulüm. En azından bana yolla. Dolapta saklarız.
Maalesef gömdüm çünkü onu ya. Yani ulaşamazsın ona.
Arabada değilsin neden?
Ne diyorsun, ben arabada olsam mutlu mu olacağım? O ne demek ya? Arabaya mı düştün?
Yo tıraş olmuşsun böyle bir sanki bir yerdesin.
Evdeyim ya, uzanıyorum, off day. Ne var ya?
Tıraş olunca yanakların var ya böyle tam ısırılmalık böyle. Orada olsan var ya.
Isırsan da yok ki, yarram yok. Yani hiçbir şey yapamayız.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Sen gerekiyorsa strapon alırsın.
Aletim yok aletim. Zevk almayacağım ki kardeşim, siktir git başkası siksin. Kadir eyvallah. Niye yorulayım ki çalışayım yani zevk almadığım bir şey için.
Ne bileyim.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bildirim gitmedi değil, ben yayın açacağımı söylemediğim için kanka. O yüzden kimse bilmiyor yayını. Kadir eyvallah birader, sağ olasın. Sen ne yapıyorsun ya?
Ben ne yapayım öyle. Banlıyım. Yeni kalktı banım benimle.
Yeni mi kalktı?
Hep ban geliyor bana. Açamıyorum artık.
Sumo güreşçileri diyorlar. Amına koyacağım şimdi bunların ya.
Yo çok tatlı olmuşsun. Yanakların var ya böyle.
Sumo güreşçilerinden mi benziyorum şu an?
Saçmalama, saçmalama. Çok tatlısın her zamanki gibi.
Diyorum canım. Yani onu söylemene gerek yok. Yayını paylaşın. Yarrağımı paylaşın. Şu an çok iyi kanka. Kimse gelmesin.
Niye paylaşım yapmadın Can? Herkes bize seni soruyor 11'den beri.
Bazen insanın kendi hayatı daha önemlidir.
Tamam ya soruyorum sadece hani insan olarak.
Kedici. Her şey yayın değil yani. Tamam.
Her şey yayın değil de senin o kadar çok sevenin var ki inan.
Arabayı değiştim bu arada arkadaşlar. Ama söylemeyeceğim hangi arabayı aldığımı. Çünkü bana gıcık olanlar olacak. O yüzden söylemeyeceğim kanka. Gösterişte yapmış gibi olmak istemiyorum.
Tamam vereceğim arkadaşlar merak etmeyin vereceğim. Merak
Hiç merak etmeyin kanka, bomba bir araba aldım, söylemeyeceğim ama. Yarrağımı Mustang.
Tofaş aynen kanka, Tofaş aldım. Neyse ya. Kedicik hani kalbini göremedik bugün. Atıyor mu kalbin?
Bana bir hafta kalbimi oyun elleme hiç. Bana şeyim düzeliyor.
Kalbini görmek istiyorum ben. Aşkı kovalıyorum artık biliyorsun, kestim.
Ben yiyorum, kısıtlama yiyorum. Ne yapayım?
Kalbini istiyorum. Başka bir yerinde değil.
Kalbim burada duruyor.
İstiyorum o kalbi.
Ama burada değilsin ki.
Unutuldum diyorlar kanka bana. Ne olacak?
Unutulmadın sen niye unutulacaksın? Herkes deli gibi seni arıyor ama işte.
Neyse kanka ya. Hadi bay bay. Çok kafa siktin sen de ya. Kanka bomba buldum. Dur hele bir dakika.
Hayır.
Birader ne yapıyorsun? Horoz sikmeye devam mı?
Yok öyle dedim. Bak horoz moroz şey diyeyim. Zaten bugün horozlar dövüştü.
Ya İbo kaç yaşında adamsın amına koyayım. Horoz sikiyorsun ya.
Ben ne duruyor.
Nasıl adam oldun?
Tamam abla at fotoğrafları. At at bana bugün at fotoğrafları.
Kulağım gözükmüyor harbiden amına koyayım ya.
Benim de
İbo Allah'ını seversen hayvan sikmeyi bırak. Kardeşim insanlar var.
yapamayacağım.
Bak eşek sikiyordun horoza döndün. Yeter artık. Oğlum ayıp değil mi amına koyayım ya? Yiyoruz biz onları, hayvanları, yumurtasını, tavuğunu.
Erdin abi kesin. Ya kral yapmıyorum ben çünkü bak bugün horoz iki horoz dövüştü.
Evet. <laughs>
Aa,
Ne diyorsun abi sen?
horoz dövüştü ya.
Ne diyorsun abi? İki horoz dövüştü ne amına koyayım?
Zor ayırdım. Zor ayırdım ya. Elimi çektiler.
Tövbe tövbe.
Kral inanamazsın ben bugün kaç ekmek yedim?
Kaç kanka?
8 ekmek, 8 ekmek yedim öğlen.
Nasıl 8 tane somun ekmek bu kanka?
Yok normal fırın ekmeği yedim ya.
Dayı 8 tane fırın ekmeği nasıl yiyorsun amına koyayım ya?
Vallahi yedim. Oy, midem ağrıyor. Geri ondan sonra
Kanka 8 tane lan nasıl yiyorsun oğlum?
10 tane 10 kilometre yürüdüm akşam.
Ya yürümenin amına koyayım. Koşsan uçsan da eritemen 10 tane ekmeği. 10 ekmek ne amına koyayım?
Dayanamadım.
Fil misin sen İbo? <laughs> Allah için.
İyi
Hayatına kanka ne olur düzen ver. Bak ciddiyim ha. Manyak olursun bak, horoz sikiyorsun oğlum.
söylüyor.
İkiz mi? Saçmalamayın lan. Şımarmayın lan. Yarrağım ikiz diyor ya.
Arkadaşlar
Biz benziyor muyuz kanka? Senle ben.
benziyoruz evet.
De İbo.
Benziyor.
Benzemiyor.
Yarı saçma.
Saçmalama kanka.
Arkadaşlar boşa yazmayın chat'e, ben okumuyorum. İstediğinizi yazmayı havaya bakarım.
O zaman ben senin şu repliğini özledim. Allah'ım beni ne olur yok et. Ne olur beni uzaya at.
Allah'ım inşallah beni yok et, uzaya at beni.
Sesli söyler misin? Duygulu, duygulu.
Allah'ım beni yok et ya Rabbim. Uzaya at beni ya Rabbim. Amin.
Vay be. Çok değişik bir adamsın İbo ya. Çok değişik bir adamsın ya.
Kral benim iki tane eşeğim vardı ya. Kaçtı.
İki tane eşeğim vardı kaçtı.
Evet, yeniden bir tane eşeği
Normal kanka normal. Normal kaçması. Hayvan sikilir mi İbo? Kaçacak tabii amına koyayım.
şey
Tommy eyvallah. Sağ olasın.
Kral kızlara zorbalayım ya. Özledim ya.
He al bakayım bir ya kanka. Konuşalım bir kızlar al.
Hangisi yerse
Oo bende bir tane var dur. Oo bir tane daha buldum. Kanka gelin ikiniz de buraya.
zorbalayım ya, canım sıkın ya.
Dur şunu da alalım.
Sen
Kanka şunu zorbalasana. Liseli bir şey yapıyor amına koyayım. Saçma sapan.
gözünü gözünü oradaymış. Ama
Merhabalar Sıla Hanım.
Merhaba.
merhaba. Sıla merhabalar.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapalım? Yapıyoruz.
<laughs> Can. Evet.
Beni dinledin mi?
Ne yapıyorsun? Özledin mi beni?
Ya ben seninle karşılaşınca panik oluyorum. Niye böyle?
Özledin mi beni?
Yani özlemek sayılmaz.
Ne sayılır yani şimdi kelime oyunu yapıyorum burada?
Yani niye özleyeyim ki öyle söyleyeyim yani.
Sıla.
Efendim İbrahim.
Gereğini yap İbo, gereğini yap.
İbo beni tanıyor ya.
Ne yap?
İbo ne haber?
Bugün ne yap?
Ha?
Bugün ne yap?
Bugün işe gittim. Sonra eve geldim. Yayın açtım.
İşe mi? Efendim Kader abla, niye işe gittin?
Ne?
İşe bir daha gitme.
Evet.
TikTok'u bırak artık, TikTok'u kapat.
<laughs>
TikTok'u kapat.
Ne diyorsun kanka sen amına koyayım ne diyorsun?
Her gün görmekten bıktım ya.
Beni mi?
Tamam. Tamam. Gece geç olmuş. Git sütünü iç. Yat. Haydi.
Kanka sen kadınların ne yapmasını istiyordun? Hani kadınlar şunu yapsın bunu yapsın diyordun ya neydi o?
Git bulaşıkları yıka. Evi temiz. Bak orada çok sil. Saçını biraz kısalt. Çok uzun olmuş.
Kesin tamam.
Adam tam barzo amına koyayım. Benden de barzo. Hayran oldum adamın amına koyayım ya. Kanka sen harbi iyi iyi düşünüyorsun ha. Ben de bunları düşünüyorum da bu ileri gidemiyorum bu kadar. Harbi tam mantıklı adamsın yani.
Ya kral çok eğer ki ben Amerika'da olsaydım var ya senle ben var ya TikTok'u satın alırdık yani o kadar ki söylüyorum.
O derece diyorsun ha.
Sosyal medya. Evet.
Gözlüğü çıkar ama İbom ya.
TikTok'ta
Gözlerin daha güzel senin. Şehla gözlüsün ya.
eyvallah.
Baksana ne güzel. Susula'ya ne demek istiyorsun? Var mı demek istediğin bir şey?
Sıla senden ricam bir daha TikTok'a giriş yapma. Yeter artık.
Tamam İbo, bundan sonra bırakıyorum TikTok'u. Hiç önemli değil.
Tamam.
Evet.
Kafeye gittiğin zaman da bardakları tertemiz yap.
Sen nerede yaşıyordun Susula?
Ben Eskişehir'de yaşıyorum.
Hmm.
Evet. Sen?
Şeydeyim ya. Amina.
Ben
Neydi o ismi ya? Amla başlıyor.
Amerika.
Amla başlıyor.
Amerika, Amerika.
Ha, Amerika aynen.
Evet, evet.
Oradayım ben.
Can, peki bir şey soracağım.
Efendim.
Oradaki hayatından memnun musun?
Çok memnun değildim ya çünkü sen yoksun. Yani o da var yani. <laughs> Ya yine edit alacaklar amına koyayım ya. Yarra yedik yine aşık rolü. Yeter lan aşık rolü yapmayacağım artık.
Her gün her gün bir kıza yapıyor musun Can aşık rolü?
Tabii ki. Yani mecbur yapmamız lazım biz erkeklerin. Yoksa inanmıyorlar, güvenmiyorlar.
Niye?
Bazı şeyleri paylaşmıyorlar bizde. Aşık rolü yapmazsak bazı şeyleri elde edemiyoruz.
Anladım. Hiç aşık oluyor musun peki gerçekten? Gerçekten senin duyguların var mı yani?
<clears throat> Sadece aileme karşı duyguluyum. Dışarıdaki yabancı insanlara karşı duygum yok.
Hiç mesela yani kız arkadaşlarına vesaire.
Yok. İlişki babında kimseye güvenmem.
Senin burcun yengeç mi?
Ha.
Evet.
Ne alakasında?
Normal. Normal yani yengeç burçlarının güven problemi çok fazla oluyor. Ondan kaynaklı da sadece aileleriyle ilgileniyorlar. Ben de yengeç burcuyum Can.
Anladım.
hiç aşık
Efendim kardeşim?
Hiç aşık olmadım. Bir saat aşık olmayı istemiyorum ama gönlüm hayran. Her kıza aşık oluyorum.
Evet, azgınlık o ya işte bu kötü. Azgınlığın belirtisi. Devamlı kafanda var değil mi?
Amerika'ya gel.
Düşünüyorsun hep.
Amerika'ya gelirsem bir kasaba var. Orada başkan olacağım. Serkan'ı orada başkan yapacağım.
Kanka eğer sen gelirsen büyük ihtimal kanka zaten 3. Dünya Savaşı çıkmış olur. Onun haricinde kanka giremezsin ya bence.
Kaçak geleceğim kral ya. Bu kilo olan var ya kaçak geleceğim.
Kanka kaçak da gelemem. Tellere çıkamam şu an. Vinç lazım.
Elleri keseceğim kral.
<laughs> Vinç lazım dayı, vinç yok. Benim zamanımda zayıftım ben kanka.
Hiç hayır. Evet.
Kilolu asla geçemez oradan kanka, imkansız yani.
Sen kaçarak mı gittin Can?
Yok.
Ha. İbo inşallah ya. Hayal kur bakalım. Belki inşallah gerçekleşir bir gün.
Ben gideceğim Amerika'ya.
Evet inşallah.
Orada 200 tane dükkan açacağım. Dönerci dükkanı.
Ne açacaksın?
200 tane dönerci dükkanı açacağım.
200 tane dönerci dükkanı.
Evet ama sosyal medya sayesinde, YouTube sayesinde. Çok içerik var da orada yapacağım. Burada olmaz. Burada hemen.
Evlenmek ister misin burada? Harbi ciddiyim.
Amerika'da zenci kız olursa evlenir.
Yo yo, bir tane zenci kız mı istiyorsun?
Zenci, beyaz tenli kim olursa.
Sen çok sapıksın ya. Ya bir tane kadın var aslında kanka. Ama bir gözü yok, bir de bir kolu yok kanka.
Evet. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Evet.
Kanka bir tane kolu yok diyorum kanka.
Sıkıntı yok. Kol takarız.
Gözü de yok. Görmüyor seni, görmüyor. Yarım görüyor.
Bir tane inek yok. Hayvan şeyinden takar.
Ne diyorsun ya? Sen saçmaladın yine. Ne hayvan şeyinden? Hayvanlarla ne istiyorsun ya sen? Sal lan artık şu hayvanları. Eşek sikmek ne demek?
Kral ben
Horoz sikmek ne demek? Yani ben anlayamadım seni kanka.
bunu çaldılar.
Eşek sikiyor adam ya. Göz göre göre bunu da itiraf ediyor yayından bana koyup. Kimse bir şey yapamıyor ama. Çok saçma.
Asaf, Asaf boş yapma oğlum. Seni yerden yere vururum baba. Dur şunu engelleyeyim ya.
Ne demiş dayı?
Ya bana diyor ki <clears throat> illa diyor ki kaç gündür diyor Can abiyle beni barıştır. Sen adamı 100 defa aramışsın. Adam seni ne yapar engelledi sevgi yaptı. Ben de seni engelledim.
Siktir et onu ya kanka, onu siktir et, boş ya.
Ya çoluk çocuk ya vallahi bir tanesi bulsam.
<clears throat> Dur bakayım bir tane kadın alalım ya şuraya. Yeter ya. Bir tane kız kesmiyor beni.
İstediğinizi yazın. Ben hiç abo benim aşkım geldi ya. Sana bak.
İbo, kediciye okey misin?
Evet hemen alırım.
Ama travesti dayı, haberin olsun.
Sıkıntı yok. Keseriz.
Nasıl lan? Travesti oğlum, karalan şeyi var oğlum, manyak mısın?
Keseriz.
Siki var ama.
O zaman Bekir'e veririm.
Kedicik hanımefendi kabul edecek mi ama İbo'yu? O var Can.
Bekir benimle evlenir.
Ben ederim de İbrahim 24 alabilir misin? 24.
24'ü kırarım sana, anladın işte.
Yok, ben benimkisi kırılmıyor.
Tamam mı? Ben kırarım koyarım.
<laughs> 24 alabilir mi İbo?
Yo, 24'ü alırım o kediciye
İbo horoz, horoz gibi gözlerini açar mısın?
saplarım, bir daha da konuşamaz efendim Kader abla.
Ben gidiyorum.
Ben lav yarışına
Kader Hanım mı?
Kader abla dedim, Kader abla. Bir tane ablamız var.
Kader diye biri yok ki kanka.
Evet.
Kedicik amına koyayım onun ismi.
Yok yok, ya, chatte var ya.
He, anladım.
Su merhaba.
İbo en son ne zaman çektin lan, ciddi soruyorum.
En son ne zaman? Dün gece saat 2'de.
Saat niye var dayı? Saat ne alaka amına koyayım? Bunu sen not mu alıyorsun kanka? Bu geçmiş mi var? Analiz mi var dayı?
Analiz var.
O tövbe tövbe. Allah'ım sen bana sabır ver. İnşallah bu yayınlar paylaşılmaz ya. Çok rezil oluyorum biliyor musun? Yani gündelik hayatımı çok etkiliyor bu sohbetler.
Ben çıkıyorum.
Çok etkiliyor.
Tamam, kaç.
Efendim?
Kedicik gitti dedim.
Sen de git o zaman artık.
Bir daha
<laughs> Tamam, gitmemi istiyorsanız giderim tabii ki.
İbo istiyor musun? Sulanı gitmesine.
bir daha gel, bir daha gelmez.
Tamam.
TikTok'u sildin mi dayı?
Efendim evet, sesin TikTok hemen sabah sabah.
Bak bulaşık yıkıyorsun, TikTok'u siliyorsun. Bir de kocanın ayağını yıkayacağım büyük ihtimal. O da var. Değil mi?
Ha, ne kocası ya?
Cana bir şey deme. Cana bir şey deme.
Efendim Sıla.
Ne kocası ya?
Yok mu kocan?
Ben var mı?
Yok, benim öyle bir düşüncem de yok. İbo yanlış anlama, senlik değil yani.
İbo'ya demedim senin için. Normalde kocan var mı dedim.
Ha yok tabii ki.
Ha, İbo'yu mu anladın kocan olarak?
Ne?
İbo'yu mu anladın kocan olarak diyorum.
Evet.
<laughs> Manyak.
Bulaşık yıkayacaksın falan <laughs> dedin ya.
Hayır, normal başka birisi olabilir.
Yok Can yok. Can sen evlenmeyi düşünüyor musun?
Yok ya. Hadi çıksana.
Hiçbir zaman mı?
Yok hadi çık, birini alacağım ya.
Tamam.
Çok konuştun yine.
Kimseyi susturma, kimseyi susturma. Abi
Çok konuştun yine. Al sana ben getiririm işte İbo, daha sana ne yapayım amına koyayım ben ya.
ya, biraz geri çıkar mısın ya?
Abin sana daha ne yapsın ya?
Gözüm gözükmüyor.
Abin sana daha ne yapsın İbo?
İbo,
Efendim canım benim.
ne haber?
Seni gördüm daha iyi oldu. Nasıl?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben de seni gördüm.
Sana lokumu getirdim, önüne koydum. Abin daha sana ne yapsın? Konuşayım ya.
Rapunzel nerelisin?
İzmirliyim. Sen nerelisin?
27 mi nerelisin?
Efendim?
Nerelisin?
İzmir sen?
İzmir. Ben de İzmir Bornova'da yaşıyorum.
Kargoyu yollayayım mı lan? İbo sen neredeydin?
Sen de mi İzmirlisin?
Evet Bornova. Yo ben Urfa, Adana Urfa şeyde yaşıyorum.
Nerede?
İzmir Bornova'da.
İzmir Bornova'da yaşıyorsun. Oha.
Evet.
Ay
Kanka
Yani
arkadaşlar baksanıza İzmir aynı şey.
bir şey desene ya. Bir aşkım biz İzmirliyiz ya desene.
galerim var benim.
Galerim var.
Galerim.
Evet.
Nasıl lan? Haberimiz yok hiç.
Evet var var.
Oha amına koyayım. Sen zenginsin o zaman dayı.
Çok zenginim ya. Benim 500 tane pas aldım şimdilik galeride.
Kanka senin kafayı çok istiyorum ya. Nasıl?
Vay be benim hiç arabam yok arkadaşlar biliyor musunuz? Ehliyetim bile yok.
Sıkıntı yok.
Ulan hayat.
Evet Rapunzel şöyle güzel bir libido arttırıcı bir dansını görebilir miyiz ya? Harbiden uzun zamandır görmüyoruz.
E deneyelim.
İbo ile izleyelim. Güzel bir müzik aç. Değil mi İbo? Bir yorum yapalım.
Biraz geriye
İbo var mı istediğin bir şarkı? Deneyelim böyle bir güzel bir şeyler.
biraz Danza Kuduro yaz. Danza Kuduro.
Momo Egzotik. Aman koyayım hediye gönderen adama bak. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Danza Kuduro. Hiç oynamadım o şarkıyı. Dur.
Tamam Danza Kuduro aç hadi. Acun'un şarkılarını dinleyelim.
Ama İbo sen de benimle oyna. Beraber oynayalım. İbo da oynasın.
Ben Granny oynuyorum.
<clears throat> Survivor şarkıları hadi beyler.
Hadi İbo.
Ben Granny oynuyorum.
Enerji İbo. İbo sen de oynasana.
İbo. Kitlen lan kitlen oğlum. Aklına kaydet bunları. Gece çekersin aklına kaydet.
Ay çakmağın üstüne oturmuşum arkadaşlar ya.
Aklına kaydet İbo aklına kaydet. Gece çekersin.